Esmer lekelerin adalar istikametinde gittiklerini görür, etrafına bakar, bir tanıdık görecek olursa gözünü kırpar, gökyüzüne bir işaret çakar.
Bizim pilavlıklar geldi, derdi.
Derdi. Kuşlar pek yakından geçmişse seslerini taklit ederek
Kuşları boğdular, çimenleri söktüler, yollar çamur içinde kaldı.
Canım, neden söküyorsunuz?
Mühendis Ahmet Bey söktürüyor.
Ne yapacak bunları?
Yukarıda deri tüccarı Hollandalı var ya hani, onun bahçesini düzeltiyorlar da.
İngiliz çimi alsın eksin mademki herif zengin.
İngiliz çimiyle bu bir mi?
Sana ne dedim, dediler.
Fukara, üstleri yırtık pırtık yavrulardı.
Canım, neden söküyorsun dedim.
Mühendis Ahmet Bey söktürüyor.
Bizim pilavlar geldi.
Derdi. Kuşlar pek yakından geçmişse seslerini taklit ederek kalın dudaklarıyla dişlerinin arasından onlara seslenirdi.
Ne yapıyorsunuz yahu?
Dedim.
Sana ne?
Dediler. Fukara, üstleri yırtık pırtık yavrulardı.
Canım, neden söküyorsunuz?
Dedim.
Mühendis Ahmet Bey söktürüyor.
Ne yapacak bunları?
Gökyüzüne bir işaret çakar.
Bizim pilavlıklar geldi.
Hayır, ben onları öldürmek istemiyorum. Ben onlara mama vermek istiyorum ve su vermek istiyorum. Çok yazık onlara.
Sana ne?
Dediler. Fukara üstleri yırtık pırtık yavrulardı. Canım, neden söküyorsunuz? Dedim.
Mühendis Ahmet Bey söktürüyor.
Ne yapacak bunları?
Yukarıda deri tüccarı Hollandalı var ya hani, onun bahçesini düzeltiyorlar da.